Şimdi arkadaşlar şapkamızın pomponunu yapacağız. Bebek şirinler şapkasını bakın. Şu şekilde ben şöyle küçük bir ip kestim bakın. Şöyle ufak bir şey. yirmi santim, on beş santim kadar bir şey. Çatalımızın ortasına geçirdik bakın böyle. Şimdi şuradan tutuyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki. Fazla büyük yapmamıza gerek yok. kırk iki de kırk beş yapalım. kırk üç, kırk dört, kırk beş. Şimdi kırk beş yaptık bakın. Bu arkada koyduğumuz bakın çatalın arasında koyduğumuz ipi ve şu alttaki, üsttekini ikisini birlikte şu şekilde yapıyoruz bakın. Pompon yapımı var aslında benim kanalımda. Videolarımızda var. Bakın tekrar yine yapalım dedim ben böyle hatırlamanız için. Şimdi bu şekilde yaptık ve sıkıştırıyoruz bakın. Evet. Şimdi sıkıştırdık bunu. Şu arkadan ipimizi keselim. Şimdi çatalımızdan bakın çıkardık. Devam ediyoruz. Buraları bu şekilde kesiyoruz. Çataldan çıkardığımız yerleri. Kesim işini bitirdik. Şöyle düzleyeceğiz. Fazla büyük yapmadım ben çünkü şapkamı pomponumuzda. Şeylerini kesiyoruz, fazlalıklarını. Makasımız da fazla kesmiyor. Bakın şöyle fazlalıklarını. Tekrar şöyle kenarını bir daha bakalım bu taraflarını.
Büyük çatal yapıyoruz yalnız. Küçük çatal yapmıyoruz. Pompon daha büyük olmasını isterseniz elli elli beş yapabilirsiniz ama ben fazla büyük istemediğim için kırk beş yetti bence. Tam geldi. Bakın şöyle. Dur. Şimdi o az daha düzlenecek yerlerimizi, onları halledelim. Ondan sonra tahminim yetti. Evet. Şimdi bunu şu şekilde yapacağız. Bakın şapkamızı çıkardık. Şimdi şuradan ipimizin birisini içine çekelim. Birini çektik. Birini de karşı şuraya geçireceğiz bakın. Evet, bunu da buraya geçirdik. Diğer ipimizi de buraya geçirelim. Evet. Nasıl oldu pomponumuz bakalım. İlk ip, iplerimiz asılan. Evet, oldu.